Selamlar. Walken uygulamasının bu hafta iki tane etkinliği var. Hemen arka arkaya ikisini ayrı video olarak yapacağım. Önce bunu izlersiniz, sonra da diğerini izlersiniz. Bakalım neymiş bu? Birinci etkinliğimiz Crypto nokta com'la işbirliği etkinliği. Walken ilk defa dışarıdan bir LOOTBOX etkinliği yapıyor. Hep kendi içinde yapardı. Zaten diğer etkinliği de o şekilde. Bu sefer Crypto nokta com sitesiyle anlaşmış ve işbirliği içerisinde bir N F T LOOTBOX çekilişi yapıyor. Peki şartlar nelerdir? Özet geçiyorum size. Öncelikle Crypto nokta com N F T'ye kayıt ol. Ben bu linkleri aşağı bırakacağım arkadaşlar. Geldiğiniz zaman tabii ben kayıt olduğum için benim direkt market karşıma geliyor. Ee, sizden burada mail isteyecek, e, telefon isteyecek. Ee, yalnız şuna dikkat edin. Yazdığınız mail az sonra göstereceğim Crypto nokta com uygulamasındaki mail ile aynı olmak zorunda, tamam mı? O zaman direkt eşleşiyor. Sizi uygulamanın içinde de bu menüyü görebiliyor olacaksınız. Az sonra göstereceğim onu. Hatta bakın şurada gösteriyor. Hangisi? Walken'ın yaklaşan airdrop dropları diyelim. Bakın Walken'ın işte burada. Burası tamam. Ve, e, bu burada detayları falan anlatıyor. Burayı hallettikten sonra geliyoruz. Şimdi detayları biraz daha okuyalım. Ne zaman olacak bu? on iki Nisan'da olacak. Saat bir P M U T C bizden üç saat geri demektir. on iki Nisan arkadaşlar. Çarşamba günü. Demek ki çarşamba günü saat on altıda bu ilk gelen alır prensibinde olacak arkadaşlar. Az sonra göstereceğim para falan Crypto nokta com'da nasıl olacak, nasıl başvuracağınızı. Eğer o saatte çok talep olursa tabii bilmiyorum. Gelip hemen başvurmazsanız biterse alamazsınız. Şey gibi değil. Diğer etkinliklerinde genelde çekiliş usulü yapardı Walken. Burada çekiliş mekiliş yok. Gelen alır. Peki kaçar tane alacaklar? beş yüz tane Catlet kutusu, eleman kutusu. bin tane aksesuar kutusu. Yani beş yüz kişi geldi aldı. Sen beş yüz birinci kişiysen alamıyorsun. Alıyorsan da bu sırada kesin garanti kutuyu alıyorsun. Öyle şans mans yok. Peki fiyatlar ne olacak? Elemanların fiyatı elli dolar olacakmış. Ee, aksesuarın fiyatı ise otuz dolar olacakmış. Az sonra bir bakarız. Karlılık, zarlık, zararlılık, e, oranını hesaplayalım. Hatta direkt onu aklımdayken söyleyeyim size. Bu kutular süper kutu olacak arkadaşlar. Buraya yazmamışlar. Bu, e, şeyde bazı eksikler var. Ben de, e, sordum yetkililere ve öğrendim. Şimdi anlatıyorum size onları. Bu süper bir kutu olacakmış. Süper kutunun çıkma olasılıkları nelerdir? Hemen gösterelim. Ortadaki şu gördüğünüz. Common yüzde otuz. Yani içerisinden çıkacak olan elemanın olasılığı bu. Uncommon yüzde elli. Uncommon çıkma olasılığı en yüksek olan. Rare on beş, Epic dört, Legendary bir. Legendary bile çıkabilir ama düşük bir olasılık.
Fiyatlara az sonra bakarız. Hangisi kurtarıyor, hangisi kurtarmıyor. Yine de unutma ihtimalime karşı söyleyeyim. Common biraz zarar ettiriyor arkadaşlar. Çünkü elli dolarlık elli dolar kaç yapıyor? Neyse ona az sonra bakarız ya. Orada göreceksiniz. Ama diğerleri kurtarıyor. Ben bu riski göze aldım. Az bir kayıp riskim var ama yüksek, daha düşük nadirlikte bir şey çıkarsa da kazanma oranım daha yüksek olacağı için ben o riski göze aldım. Az sonra bir daha inceleriz. Tamam, çıkma olasılıkları bunlar. Süper kutuya başvurmuşsun gibi düşün işte. Her zaman yaptığımız etkinlik. Eski kullanıcılar bilir. Ee, şu buradan aksesuar. Bu yine burada yazmayan bir özelliği söyleyeyim aklıma gelmişken. Ee, Easter ne diyorlar işte bunlara ya? Easter temalı, yani bu Hristiyanların mı Katoliklerin mi tam emin değilim o konuda. Hani yumurta, ha, Paskalya diyorlar değil mi? Paskalya etkinlikleri var ya, bu yumurtayı boyuyorlar, kırıyorlar, mırıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. İşte o temalı olacak. Biz bunu pek anlamayız ama onlar anlayacağı için belki satışlarda da daha değerli olabilir, bilmiyorum. Ee, bu aksesuar yine işte dediğim gibi yazmadığı bir özellik. Haftada aldığınız zaman iki x kazandıracak, tamam mı? Elemana giydirdiğin zaman iki x kazandıracak. Artı dışarıdan bir N F T Walken uygulamasında Walken dışı transfer yaptığın zaman on dört gün karantina süresi olur. Bunda da o olmayacak. Yine burada yazmadıkları bir detayı da söylemiş olduk. Ee, aksesuar diyor ki şapka da çıkabilir, şort da çıkabilir. Nadirliği de süper bir kutudaki oran neyse az önce gösterdiğim onlardan biri olur, bilemeyiz. Eleman için ise en az altıncı level N F T olur diyor. Az sonra fiyatına bakarız. En az altı level N F T çıkacak demek ki. Tamam. Ee, başka? Bakalım. En fazla bir tane elemana ve bir tane aksesuara başvurabilirsin. Bu eski şartlarından birisi zaten. Ee, falan filan. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Olay anlaşıldı. Peki tamam. Başvuruyu nasıl yapacağız ve Crypto nokta com'a nasıl üye olacağız? Yine Crypto nokta com'un, e, şeyini, linkini bırakıyorum arkadaşlar oraya. Hem komisyonlu şeydir. E, işlem yaptığınız zaman indirim alacağınız bir linktir o. Oradan kayıt olmanızı tavsiye ederim. Crypto nokta com'a kayıt olurken size bütün borsaların sorduğu kadar sorular soracak. Kimliğin önünü çek, arkasını çek, selfie yap, yazı yaz ve selfie çek, telefonunu gir, bilgilerini gir falan. Bunlardan gocunmayın arkadaşlar. Bu artık borsalar hepsi bunu yapıyor. Yapmadan giremiyorsun yani hiçbir borsaya. Bunları yaptıktan sonra doğruluyorsun hesabını ve hesabın geliyor sana. Sonrası kolay. Bir kripto borsası nasıl çalışıyorsa aynen o şekilde çalışıyor. Sen buraya ne yapacaksın? Hesaplara gelip kripto wallet'a tıklayıp yatırım yapacaksın değil mi? Şu yine ekibin orada anlatmadı, yazmadığı ve benim ekipten sorarak öğrendiğim, hatta öğrenemediğim ama kendim anladığım ödeme şekli şu. Hani otuza elli diyor ya, bu dolar mı olacak, sol mu olacak, ne olduğu belli değil. Ben de biraz darladım ekibi ve yine de bir cevap veremediler. Bilmiyorum ya, bilmiyorlardı ama ben bir şekilde çözdüm onu.
Bu bütün sistemler kabul ediyor arkadaşlar. U S D T, Ethereum, işte Bitcoin falan elli dolarlık hesabında olduğu an cüzdana götürüyor seni ve oradan çek diyor. Ama benim tavsiyem, şimdi elli dolarlık Ethereum alsan mesela, Ethereum'un da değeri düşse başvuramazsın, sıkıntı olacak. elli U S D T gönder, kafan rahat etsin, tamam. Eleman istiyorsan elli, aksesuar istiyorsan otuz, ikisini de istiyorsan benimki gibi seksen dolar göndereceksin buraya. U S D T al, tamam, tavsiyemiz bu olsun. Yatırma yaparken bakın yatır çek var üstte, tıkladım sağda. Yatırma diyorum ve Tether diyorum. Burada Polygon ağını seçin arkadaşlar. Yine de bir kripto borsanıza bakın ama ben Binance'dan gönderdim. Binance'dan şu E R C yirmi, Kronos falan çok fazla şey istiyor. Fee ücreti istiyor. Polygon sıfır yirmi, daha doğrusu yirmi sent istiyor. Polygon'la ben gönderdim. Geri çekmeyi de denedim. Geri çekmek için de bunun sıfır seksen civarı bir ücreti var. Geri çekerken de yine Polygon ağında çekebilirsiniz. Hemen geliyor. Önce bir dolar bir denedim. Hani bir sıkıntı var mı yok mu? Her şey yolunda. Sonra gönderdim tamamını. Parayı bu şekilde yatırıyorsun. Bak şimdi hesaplara tıkladığın zaman aşağıda artık kripto N F T'yi de görüyorsun. Ama aynı mailden girmiş olman gerekiyor. Az önceki kripto N F T'ye kaydolduğum maille buradaki aynı olacak. Özet bu. Kripto N F T'ye tıklıyorum artık ve beni az önceki sayfaya uygulamanın içerisinden atıyor. Artık oradayım. Hatta yukarıdan bakın Walken'ı da burada görebiliyorum. Bakalım şimdi açsın bir. Bakın dört gün yedi saat diyor. Burası işte çarşamba günü saat on altıda hazır olacak paran. Tak diye başvuracaksın. O, o gün geldiği zaman burada şimdi satın al olacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi satın al olacak. Mesela şu an aktif olan var mı? Şimdi canlı diyor mesela. Şuna bakalım. Ve şimdi satın ala tıkladığın zaman seni ödeme ekranına atıyor. Sonra sen kripto nokta com uygulamasından cüzdanımı seç seçeneğine tıklıyorsun. Ve senin kripto cüzdanındaki neler var hepsini açıyor. Oradan ister Ethereum'la alıyorsun, ister Bitcoin'le alıyorsun. Ama siz U S D T ile alın, kafanız karışmasın. Ve ba-, mesela bu, e, teklif usulü olanlar da var. Buna teklif verebiliyormuşsun. Mesela şu an teklif ver deyip buna bir teklif verebiliyorsun. Ama bizimki teklif usulü olmadığı için bu ekrana geldiğiniz zaman Walken'da şimdi satın al menüsü olacak. Şimdi satın ala tıklıyorsun. Hatta orada kredi kartı falan da geliyor seçenek olarak. Ama tavsiye etmiyorum. Başınız ağrır, bir şeyler olur. Gerek yok. Kripto nokta com uygulamasındaki cüzdanımdan öde diyorsun ve seni cüzdanına atıyor. elli U S D T'yi seçiyorsun. Hemen şak diye o ilk beş yüz kişi içerisindeysen alıyorsun. beş yüz çok büyük bir rakam değil. Çabuk dolabilir. O esnada hazır olup alarm falan kurup Alım yapılabilir. Madem buraya kadar parayı gönderdin, gerisini takip edebilirsin. Burada başka projeler de var. Bu uygulamanın ayrı bir videosunu, nasıl kullanılır videosunu yapabiliriz. N F T alan satan abiler. Mesela gidip MetaMask bağlıyorsun, garip garip sitelere gidiyorsun falan filan. Al işte sana kripto borsasının içerisinde güvenli. Orada başınıza bir sürü şeyler geliyor MetaMask'ta, orada burada. Gerek yok. Al burada hepsi var işte. Bak. A P, M A P, C, art, hepsi var. Ve airdropları da bu şekilde oluyor. Walken genelde bir iş yaptı mı devamını getirir. Bunun da devamını getirirse sistemin hazır olur. Parayı gönderirsin. Parayı göndermesi, çekmesi kolay. Ee, diyelim ki o süre içerisinde yapamadın veya yetiştiremedin veya sayılar hemen tükendi. Paran duruyor, geri çekersin. seksen sent bir ücreti var ki bu hepsinde aşağı yukarı var yani. Söylemediğimiz anlaşılmayan bir yer. Maliyet hesabına bir bakalım mı? Şimdi arkadaşlar süper kutudan otuz dolarlık bir aksesuara önce bir bakıverelim. otuz bölü sıfır virgül sıfır kırk beş falandır Walken, öyle diyelim. altı yüz altmış altı Walken'a aksesuarımı almış olacağım. Ki onun teması farklı da, teması falan da farklı olacak ama diyelim ki fark etmez. Neyse, videoyu uzatmamak için ben size şöyle söyleyebilirim ki bu her türlü kurtarır arkadaşlar. Zaten en kötü aksesuarlar yedi yüz civarı, tamam mı? Şapka değil de şort gelir, bir şey gelir. Fark etmez. Bu demek ki aksesuar her türlü kurtarıyor. Tamam mı? Tabii en kötü ihtimal bu. Common çıkarsa. Diğer nadirliklerde çıkarsa zaten kar. Demek ki aksesuara başvurmak sıfır risk gibi düşünebiliriz. Tamam. Peki elemanda durum nedir? Bak. Elemanda elli dolara başvuruyorum. elli bölü kaç Walken hesa-, olduğunu hesaplıyorum elli doların. bin yüz on bir. Genesis çıkacak, doğru mu? Common ve Genesis olduğunu düşüneyim. Pardon. Kaçlardaymış bakalım. En ucuz Genesis. Çıkabilir çünkü süper kutuda Common çıkma olasılığı kaçtı? Az önce gösterdim. sekiz yüzlere gidiyor. Tabi bu doğrultulmuş olan. Seninki sıfır kilometre olacak. sekiz yüz elli diyelim hadi biz buna. Biz bin yüz on bir yatırdık. sekiz yüz elli. iki yüz elli üç yüz Walken zarar riskim var mı? Var. Ama bu level altı değil, level yedi sekiz çıkabilir. Ve bu common değil. Peki uncommon çıksa? Level altı Genesis ve hiç doğrultulmamış olan çıktığını düşünelim ki nadir oranı uncommon daha yüksek çıkma olasılığı. bin beş yüz. bin yüze yaptın, üç yüz kar ettin. Daha da yüksek olanlar çıkarsa daha da iyi durumlar olabilir. Seviyeleri daha yüksek olabilir. Onları bilmiyoruz. Hepsi de kutudan artık şansımıza ne çıkarsa. Bu olay anlaşıldı herhalde arkadaşlar. Crypto nokta com'un Kayıt linkini, Crypto nokta com'un N F T sitesine kayıt linkini aşağı bırakıyorum. Hatta Binance'dan mesela kayıtlı değilsen Binance'ı bırakayım, Bybit'i bırakayım. Bütün bu borsalardan referanslı indirimli linklerdir. İşlem yaparken az, daha az ödersin. Öncelikle mesela Binance'a kayıt olup oraya Türk lirası gönderip sonrasında da bu siteye U S D T gönderebilirsin. Kredi kartı falan seçenekleri var ama çok tavsiye etmiyorum. Gerek yok yani böyle bir siteye bağlamaya falan uğraşmaya gerek yok. Bir de ücretleri falan daha fazla oluyor herhalde kesintileri. Ee, söyleyeceklerim bu video için bu kadar. Şimdi ikinci etkinliği anlatacağım. İkisi arka arkaya olur bu videoların. Sonra da onu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.